Aynen. Türkiye ortalama yükseltisi fazla
Milli Eğitim Bakanlığı'nca resmi ve özel ortaokulla liselerde okul genelinde yapılacak yazılı sınavlara yönelik örnek soru kitapçıkları yayımlandı.
oluşan göle de biz krater gölü diyoruz. Krater gölü. Bu da Nemrut'ta karşımıza çıkıyor.
Yürürlüğe dokuz Eylül iki bin yirmi üçte giren Ölçme ve Değerlendirme Yönetmeliği uyarınca gerçekleştirilecek yazılı sınavlar öncesinde örnek konu soru dağılım tabloları hazırlanıp okullara duyurulmuştu. Bakanlığın internet sitesinden bu kez okullarda öğretmenler tarafından uygulanacak ortak yazılı sınav ve birden fazla şubede okutulmadığı için ortak yapılamayacak sınavlara yönelik daha önce de yayımlanan konu soru dağılım tablolarına uygun örnek soru kitapçıkları ve açıklamalar yayımlandı. Buna göre sınıf alan zümreleri, kendi il sınıf alan zümrelerince hazırlanan konu soru dağılım tabloları uyarınca söz konusu örneklerde yer alan soru şekillerine uygun sınav sorularını hazırlayacaklar. Yayımlanan örnek soru kitapçıkları öğretmenlere sınav uygulamalarında rehber niteliği taşıyor. Tablo açıklamaları ve örnek soru kitapçıklarına bakanlığın internet sayfasından ulaşılabilecek.